Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar. Şunu buzdolabına koyayım ya.
Ya et mi getirdin?
Tankut abi buyur.
Bir şey söyleyeceğim ya. Kasabım var diyorsun. Malım var, mülküm var diyorsun.
Ünal Altaylı.
Memlekette danalarım var diyorsun.
Gelir miydin ya?
Getire getire bunu mu getirdin?
Güzel ya, yeter bize.
Ne?
Tamam, ben, senle ben yiyeceksek tamam.
Ya da senle ben yiyeceksek
Tamam. Ya da üçümüz yiyeceksek sen yemeyeceksen tamam.
Biz burada malın mülkün davasını gütmüyoruz senin gibi yani biliyorsun.
Ben bir şey gitmem.
Söyle Bakayım, bakayım.
Cimrilik yapma. Bir, bir buçuk iki kilo var yani.
Bakayım, bakayım.
Burada iki kilo var. Kelle başına iki yüz elli üç yüz gram rahat rahat düşer.
İkiye yakın bir şey var burada.
İkiye yakın bir şey var.
Rahat var ya.
Ben yarım kilosu yerim.
Ya yani komple
iki yüz gram işte. on kişi olsak.
Öğleden sonra yeriz artık.
Komple tesisi mi doyuracağız?
Şöyle.
Dün ama Barış çok büyük bir adım attı onun için. Sarı peruk taktı gitti.
O büyük bir.
Sarı
O büyük bir adım işte.
Damat adayları gelinler evine.
Damat adayları gelinler evine.
Hayır olsun inşallah.
Vallahi hayır olsun.
Ha, yarım bırakmayı hiç sevmem.
Berker yok.
Ben de işimi yarım bırakmayı hiç sevmem.
Ee, Abi böyle bırakacağız. Başka çaremiz yok.
Berker'i
Altını kapa yanmasın onu istersen.
Barış zaten böyle olabilecek bir çocuktu. Ben uğraşmadım, ben istemedim. Defalarca kez söyledim.
Ama bu kız da bir şey gülmedi bile kıza. Gülmedi bile, bir şey yapmadı çocuğa. İfade yok.
E bir elektrikleri var demek ki canım. Demek ki kız veriyor o elektriği ona.
E, Akın'la görüşüyordu. Hangi arada deride verdi?
Onu
Akın'a gittiğinde mi acaba Barış'la konuşması oldu da bize söylemiyorlar, biz bilmiyoruz.
Onu bilmiyorum artık. Onu...
Sadece bir iki göz göze gelme. O da Akın'ın beni korumadığını düşündüğüm konularda onun koruması.
Günaydın.
Günaydın.
Aycan nerede?
Gelmedi.
Gelmedi.
Aa.
Ünal.
Rahatsızlığı sürüyor o zaman ha.
Nasıl oldun?
E konuşmadınız mı telefonda?
Hayır, konuştuk da gelip gelmeyeceği belli değildi.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.